Ey saadet yolcusu! Allah sana muvaffakiyet versin. Önce ilim tahsil etmen gerekir. Çünkü ilim hakiki mürşittir. Yapılacak her doğru hareket ancak bilmekle olur. İlim ve ibadet öyle iki pırlantadır ki gördüğün ve duyduğun her şey onları elde etmek için yapılmıştır, yapılmaktadır. Yazarların yazdıkları, öğreticilerin öğrettikleri, vaizlerin vaazları, her şey, her şey. Hatta kitaplar ve peygamberler onlar için gönderilmiş, gökler ve yer ve bunlarda neler varsa hepsi bu iki pırlanta için yaratılmıştır. Allah'ın kitabında şu iki ayeti düşün. Talak suresi on ikinci ayeti kerime. O Allah'tır ki yedi gök yaratmış, arzdan da onların mislini. Allah'ın emri ve hükmü bütün bunların arasında inip duruyor. Bilesiniz ki Allah her şeye kadirdir ve ilmi her şeyi kuşatmıştır. İşte bu ayet, ilmin, bilhassa Allah'ın birliğini öğreten tevhid ilminin şerefine ve lüzumluluğuna delalet eder. Allahü Teala Zariyat suresi elli altıncı ayeti kerimede Ben cinleri ve insanları sadece beni tanıyıp ibadet etmeleri için yarattım buyurmaktadır. Bu ayette bize ibadetin şerefli bir şey olup mutlaka yapılması gerektiğini gösterir. Ey saadet yolcusu! Dünya ve ahiretin yaratılışında gaye durumunda olan ilim ve ibadetin şanını yüce tut. Bir Müslümanın ilim ve ibadetten sayılmayan başka bir şeyle meşgul olmaması, başka şeylerle uğraşıp zahmet çekmemesi gerekir. Çünkü ilim ve ibadetin dışında her şey batıldır. Hayır getirmez. Boştur. Elde bir şey kalmaz. İlim ve ibadet iki pırlanta olmakla beraber bunlardan ilim daha kıymetli, daha şerefli ve daha faziletlidir. İlmin ibadetten önde geldiğine ve daha şerefli olduğuna işaret eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır.
Alim kişinin abid kişiye üstünlüğü, benim ümmetimden en değersiz birine üstünlüğüm gibidir. Bence ilim adamına bir bakış, gündüz oruç tutup gece namaz kılarak bir sene ibadet etmekten daha sevimlidir. Size cennetlik kişilerin en şereflilerini bildireyim mi? Buyur ey Allah'ın Resulü. Ümmetimin alimleri. Bütün bunlardan anlaşılıyor ki ilim ibadetten daha şerefli ve değerlidir. Fakat kul için ilimle beraber ibadet de lazımdır. Yoksa ilmi toz duman olur gider. İlim ağaç mesabesinde, ibadetse bu ağacın meyvası yerindedir. Ağaç asıl olduğu için şeref ona aittir. Fakat bu ağaçtan faydalanma meyvasıyla olur. O halde kişi hem ilim tahsil etmeli hem de ibadetini yapmalı, yani Allah'a yaraşır bir kulluk içinde yaşamalıdır. Hasan-ı Basri şöyle der: İlmi ibadete zarar vermeyecek, ibadeti de ilme zarar vermeyecek şekilde talep edin, yapın. Şüphesiz ilim başta gelir. Çünkü o asıl ve mürşit durumundadır. Bunun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İlim ibadetin imamıdır. İbadet ve ameller ona tabidir buyururlar. İki sebepten dolayı ilim ibadetin önderi durumundadır. bir. İbadetinin pürüzsüz olabilmesi için önce taptığın zatı tanıman gerekir. İsimleriyle ve zatına has sıfatlarıyla tanıyamadığın, hakkında nelerin vacip, nelerin muhal olduğunu bilmediğin bir mabuda nasıl ibadet edebilirsin? Allah korusun, bazen onun zatı ve sıfatları hakkında gerçeğe aykırı itikatta bulunursun. O zaman ibadetin mahvolur gider. Bu hususları İhya-u Ulumiddin kitabımızın Su-i Hatime bahsinde açıkladık. Yine şer'an yapılması vacip olan şeyleri yapabilmen, terk edilmesi gerekenlerden uzak kalabilmen için bütün bunları bilmen gerekir. Bilmediğin, mahiyetine vakıf olamadığın bir ibadeti nasıl yapabilir, günah olduğundan haberdar olmadığın bir şeyden nasıl kaçınabilirsin?
Abdest, namaz, oruç gibi ibadetleri eda edebilmen için bunları şartları ve hükümleriyle bilmen gerekir. Bazen senelerce bir şeyi yaparsın. Halbuki o abdest ve namazını bozmakta, sünnete uygun olmaktan çıkarmaktadır. Senin bundan haberin bile yoktur. Bazen de bir müşkil çıkar. Fakat sorup öğrenecek birini bulamazsın. Namaz, oruç vesaire gibi zahiri ibadetlerin kabulüne vesile olan bir kısım batıni ibadetleri de bilmen gerekir. Kalbe mahsus olan bu batıni ibadetler de bir. Kalbin işlemesi gerekenler, iki. Kalbin işlememesi gerekenler olmak üzere iki kısımdır. Kalbin yapması gereken batıni ibadetler. Tevekkül, kişinin işinde her türlü zahiri tedbiri aldıktan sonra gerisini Allah'a bırakması. Kulun işinde Rabbine güvenmesi. Felaket anında şuuruna sahip olarak metanet göstermesi. İşlediği günahlara bir daha dönmemek üzere son vermesi. Kadere boyun eğmesi. Yaptığı her ibadeti yalnız Allah için yapmasıdır. Kalbin yapmaması gereken batıni ibadetlerse, birincilerin zıtları olan öfke, uzun emel, riya, kibir gibi şeylerdir. Kalbin bu batıni ibadetlerden yapılması gerekenleri yapması, kaçınılması gerekenlerden de uzak durması farzdır. Allah Celle Celaluhu bunu kitabıyla Kur'an'da, Peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem lisanıyla hadiste kesin olarak emretmiştir. Nitekim buyurur. Maide suresi yirmi üçüncü ayeti kerime. Eğer hakikaten iman ediyorsanız tevekkül ediniz. Bakara suresi yüz yetmiş ikinci ayeti kerime. Eğer Allah'ı tanıyıp ona ibadet ediyorsanız nimetlerine şükredin. Nahl suresi yüz yirmi yedinci ayeti kerime. Ey Resulüm! Sabret! Senin sabrın da ancak Allah'ın yardımıyladır.
Müzzemmil Suresi sekizinci ayeti kerime. Hem Rabbinin ismini an ve her şeyden kesilerek ona ihlas ile ibadet et. Allah Celle Celaluhu namaz, oruç vesaire gibi zahiri ibadetleri emrettiği gibi bu ayetlerden anlaşıldığına göre tevekkül, şükür, sabır ve ihlas gibi kalbin yapması gereken ibadetleri de emretmektedir. Hal böyleyken sana ne oluyor ki zahiri ibadetlerin üzerine titrediğin halde batıni ibadetleri terk ediyorsun? Oysa ki her ikisini de aynı kitapta tek Rabbin emretmektedir. Sen bunu bilmiyorsun, gaflet içindesin. Doğruyu yanlış, yanlışı doğru gösteren, geçici zevklerinin divanece esiri olan kişilerin yanlış fetvalarıyla oyalanmakta, gerçekten habersiz bulunmaktasın. Kim ki Allah'ın kitabında kendilerinden nur, hikmet ve doğru yol gösterici diye bahsettiği esasları terk eder de haram kazanca sebep olan şeylere yönelirse cehenneme lokma olur. Ey doğru yolu arayan kişi! Batıni ibadetleri terk edip, nafile namaz ve nafile oruçla meşgul olarak sonunda elinin boş kalmasından korkmaz mısın? Çok kere bir günahı işlemekte devam ettiğin halde ufak tefek bazı mübah şeyleri terk etmekle Allah'a yaklaşacağını mı sanırsın? Boşuna umutlanma. Sonunda elinde bir şey kalmaz. Bunlardan daha korkuncu, hiç ölmeyecekmiş gibi şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye uzun emeller peşinde koşarsın. Halbuki uzun emel sırf günahtır. Cehaletinden dolayı sen onu hayır sanırsın. Zaman olur, ibadet esnasında ahu zar eder, bu hareketinle Allah'a yakardığını, ona şükrettiğini ve insanları hayra davet ettiğini sanırsın. Halbuki bu hareketin sırf riyadır, gösteriştir. İbadet etmekte olan sen bu ibadetinle günah işlersin. Karşılığında da büyük sevaplar bekleyerek mağrur olur, çirkin bir gaflete düşersin.